Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu en sevdiğim bölüm bu arada. Bu benim en sevdiğim bölüm arkadaşlar. Kaykaylı bölüm. Koş koş kırmızı. Ih. Arkadaşlar kaykaylı bölümü çok severim. Çok ses çıkıyor bu arada. Magenta. Pembeye benziyor ama. Ha tamam. Magentaymış. Koyu yeşil. Olamaz ya. En sevdiğim bölümde düştüm ama ya. Burada benim karakterimi tanımasınlar diye kız karakteri yapacağım. Onun en güzel kız karakteri bu. Evet. Dönüştüm. Ama duruşumu değiştireceğim. Koş koş, hızlıca koş. Evet arkadaşlar. <laughs> Ay, ya niye çarpıyorsun bana? Tabii ki de bu bölüm. Kim bu bölümü para verdi acaba? Ben şuradan ay. Ya ama ben bunu sevmiyorum. Arkadaşlar bunu siyah gibi ya. Arkadaşlar ben böyle tek durdum. E, yanıma ayıcık alacağım. Koyu mavi, koyu mavi. Nerede koyu mavi? Bu arada kafam çok kötü acıyor arkadaşlar. Mavi olamaz. Kafam çok kötü acıyor arkadaşlar. Öbür oyun başlayana kadar tokalarımı çıkaracağım. Heh, tamam oldu arkadaşlar. Acımıyor kafam.
Yeteneğim var benim. Ne oldu ne oldu? Benim yeteneğim var bakın. Hatta ben... O kim bana tekme attı? Şimdi sana var ya öyle bir tokatlarım ki. Ah, bu bu. Şu an yanıyorum. Fan modu sarı. Ya itme beni ya. Olamaz. Burada nasıl karakterler geldi acaba? Aa, ben böyle tek olmaz. Şöyle alayım. Ayıcı aldım. Niye alamıyorum? Ayıcı niye alamıyorum ya? Ha. Ay burada iğrenç karakterler var. Asıl şu iğrenç, şu, şu. Bir de şu. Bu kesinlikle iğrenç zaten. Alayım diyorum ama nasıl alayım? Hiçbir şey yok zaten. Arkadaşlar ben böyle daha güzel gözüktüm. E, çünkü ayıcık var ya. Tabii onlar bir tabi bilgisayardan oynamıyorlar. O yüzden böyle olamıyorlar. Böyle ayıcık ayıcık olduklarında böyle ayıcık kaba oluyor ama ben de. Ya git be. Ha, şimdi zıpla. Uh, uh. Dev modu, dev modu. Dev modu seçin, dev modunu. Ya dev modunu mu seçtiniz acaba ya? Uh, uh. Ya o bu ne ya? <laughs> Koyu yeşil. E havada uçtuğumuz için düşmeyiz büyük ihtimal. Düşüyormuşuz. Kireç yeşili.
Mavi mi, mavi mi, mavi mi? Ama açık mavi mi, ne diyorsunuz anlamıyorum. Mavi, mavi, mavi. Arkadaşlar şu andaki koyu maviydi. Aa, olamaz, yine o kazandı ya. Oh, biz kazanmış. Ya ben bu yürüyüşü sevmiyorum ama. Hira. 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 Hira mı? Hira mı? Hira mı? Hira mı? Hira mı? Hira mı? S N Ay ne? Hira. O ne? Kendimi olamaz. Bizim sınıfta Hira diye bir kız var ve çok seviyorum. Ton Tonç. Hira niye?
Ben seninle küstüm Hira. He yazmış. Arkadaşlar şu chat, chatte yazıyor bakın, ben seninle küstüm Hira yazıyor. Hemen yanımda bu arada. Yanımda ya, yanımda. İsyan siyan siyan olamaz. Ya öf. Ama düşünce yine yürüyüşüm gidiyor ya. Sadece zıplayışım kaldı. Olamaz. E ben Defne Kılıç, onu tanıyorum galiba. O bizim Hira. Ya kendi kendime düşünüyorum ya. Evet. Kireç yeşili. Kireç yeşili kireçtir. Runner. Bu İngiliz mi ne bu? Kireç yeşili, kireç yeşili, kireç yeşili. Heh, heh. Atlıyorum. Atladım. Mor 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 mor. En sevdiğim mor mor mor. Mor. Koyu mavi, koyu mavi. Uhu, üç kişi kaldık. Uhu, kazanmam gerek. Oo, kazanan yok.
Ya e, dev modu, dev modu, dev modu. Uuu, dev olduk. Dev oldum. Dev oldum. Atlıyorum, olamaz. Koşmam gerek, koşmam gerek. O yürüyüşü alacağım. O yürüyüşü alacağım. Öf. Arkadaşlar oyuna bir şey oldu. Ha şükür. Ama şimdi de kamerayı çeviremiyorum. Ama ya oyun dondu.